Nefesim. Bak sana kimi getirdim. Yiğit'i getirdim.
Anne, uyuyor musun anne?
Hadi ben geldim de aslan.
Anne, ben geldim. Uyuyor musun anne?
Uyuyor yiğidim. Uyuyor ama eminim şimdi daha rahat uyuyordur.
Niye uyanmıyor?
Çok üzüldü. Biraz daha ağladı. Doktorlar da onu sakinleştirmek için iğne yaptılar. Ama o seni duyuyordur. Hadi bakalım bir daha söyle. Ben geldim de.
Anne, ben geldim.
Geç bakalım ananın yanına. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun.
Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükürler olsun. Saniye Hanım. Torunun kurtuldu he. <laughs>
O uşak benim torunum değildir.
Ya ana bırak Allah'ı sen. Nefes yengem vuruldu, hatim indirdin. Yiğit kayboldu, hatim indirdin. Hala yok da yok. Bu neyin yoku ben anlamadım ki.
Laz damarım mı tuttu Saniye Hanım?
Benim bir Laz damarım tutmaz. Benim bütün damarlarım Laz'dır Allah'ıma şükür. Haydi. Sattık, savdık kirazı, kaldı okkayla terazi. Şimdi iş ne olacak, sofra ne olacak, ekmek ne olacak, camlar ne olacak?
Oo, ne camı? Camlar ne alaka?
Evin camları kirden dışarısı görünmüyor. Sofra hazırlanma, el üstünde oturaysınız, birbirinize bakaysınız. Ağzınıza versem lokmayı tek tek beslesem yok demeyeceksiniz. Ay yıldım sizden, yıldım.
Mustafa. Mustafa! Senin bu anan. Ha böyle saç ekmeği gibi bir o yana bir bu yana nasıl dönüp duruyor?
Döner o Saniye Hanım'a, Laz Saniye. Ay kurban oldum.
Mustafa, kim bu Fikret denilen bey?
Fikret, değişik bir tip. Gerçi Rizeli. Müteahhit.
Hmm. Peki bu Fikret denilen adam nasıl bulmuş Yiğit'i?
Vallahi nasıl bulmuşsa bulmuş ha. Ama önemli olan bulması yani.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.